Filistin'de işgalcilere karşı, ki kim diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz canını korumak için, malını korumak için, namusunu korumak için savaşır ve ölürse şehit olur diyor. Buradaki insanlar topraklarını işgal etmiş olan Yahudileri topraklarından uzaklaştırmak için onlara adi muameleler yapan, onların namusunu, şerefini, ırzını ayaklar altına alan bir takım kimselere karşı bir mücadele veriyorlar. Bu cihattır. Bu mücadeleyi başka türlü dile getirmek Allah katında sorumluluğu doğurur. Şunu unutmamak gerekiyor ki insanlar güçlerinin yettiğiyle mükelleftirler. Ama insanlar güçlerinin yettiğini yapamıyorlar diye bunu yapmaya çalışanlara laf söyleme hakkını kendilerinde görmemelilerdir. Bazı sözler zaman zaman duyuyoruz. Buradaki insanlar ne kadar vurdum duymaz. Kendileri işte iki tane teneke parçası atıyorlar. Karşı taraf ise Gazze'ye bombalar yağdırıyor, yerle bir ediyor, yok edilmiş topraklar politikasını burada uyguluyor. Bu da gösteriyor ki demek ki karşı tarafın bir bahaneye ihtiyacı yok. İki tane teneke parçası birilerinin dediği gibi onlara atıldığında bu kadar vahşeti ortaya koyuyorlarsa, siz yoldan yürürken de sizin varlığınıza tahammül edemezler. Aynı şiddeti, aynı barbarlığı, aynı acımasızlığı size gösterebilirler. Ayet-i kerime eğer siz acı çekiyorsanız bilin ki onlar da acı çekiyorlar buyuruyor. Elbette özgürlüğün bir bedeli var. Allah'a kul olmanın bir bedeli var. Ben dün duyduğum bir hadiseyi e, anlatmak isterim. Bir kardeşimiz Cenab-ı Allah işte onca insan dua ediyor, bütün ümmeti Muhammed dua ediyor, Müslümanlara Filistin'de yardım etmiyor. Ama işte bir avuç lanetlenmiş, gazaba uğramış Yahudinin, ki Yahudilerin içerisinde de elbette insancıl olanları vardır. Fakat geneli itibariyle baktığınızda Türkiye'de de ne kadar Yahudi olduğunu, Yahudi sempatizanı olduğunu, damarlarında Yahudi kanı dolaşanların olduğunu görüyorsunuz. Sosyal medyada muazzam bir desteği var işgal devletinin. Maalesef bunun karşısında Müslümanlar sosyal medyayı belki de kullanmadıklarından aynı oranda onlara bir karşılık veremiyorlar. Fakat burada görülen bir hakikat ki insanlar sorumlu oldukları yönde, duyarlı oldukları yönde hareket etmeliler. Binaenaleyh Müslümanın kuvve-i maneviyesini kırmaya bir gerek yok. İnsanlar Cenab-ı Allah'ın rahmet nazarına muhatap olduklarında Cenab-ı Allah onları imtihan eder. Biz imtihanı, imtihanın şiddetlisini Allah'ın bir gazabı olarak görmeye başladığımızdan beri zaten burnumuz tabiri caizse e, cifeden kurtulamıyor. Ama Allah'ın bir lütfu olarak görüldüğünde o zaman hakikaten hayatı dünya hayatından ibaret sananlarla gerçek hayatın ahiret hayatı olduğuna inananlar arasında büyük bir fark olduğu görülüyor. Bugün Filistin topraklarında bir cihat var. Bu cihatta ya zafer kazanırsınız ya şehit olursunuz. Şehit olmak zaferlerin en büyüğüdür aslında. Dolayısıyla bu öyle bir cihattır ki burada kaybetmek söz konusu değildir. Eğer şehit olursanız Cenab-ı Allah'ın cennetiyle mükafatlandırılırsınız. Eğer düşmanın burnunu sürterseniz o zaman gazi unvanı alır, mücahit sıfatıyla onurlu, şerefli, izzetli bir şekilde yaşarsınız. Veya bir takımlarının yaptığı gibi maalesef biz de bir yönüyle bunun içerisindeyiz. Zillete katlanır, aşağılık duygusu içerisinde sözde yaşadığınızı zannedersiniz. Ama bu hayat hürlerin, özgür insanların hayatı değildir. Bu hayat sindirilmiş, iradesi elinden alınmış, ne diyeceğine bile kendi karar veremeyen insanların alçakça yaşadıkları bir hayat olur. Bakıyorsunuz ki kelli felli sorsanız kendisini Müslümanların kanaat önderi olarak görecek insan nasıl oluyor da diyor, onca masum insanın öldürülmesine sebep oluyorsunuz. Ne yaptık da sebep olduk? Zaten her gün öldürülüyoruz. Zaten her gün insanlarımıza hayvanca muamele ediliyor. Bir gün kalkmışız, ansızın onların kendilerini güvende hissettikleri evlerine, karargahlarına, ordularının içerisine girmişiz ve biz güvende olmadığımız sürece kendilerinin de güvende olmadığını ifade etmişiz. Fakat olayın siyasi boyutuyla bakıldığında ben şunu söylemek isterim ki Basri Hocam, burada aslında en çok kandırılan, aldatılan, oyuna getirilen Yahudilerdir. Yahudiler Avrupa'da, Amerika'da rahat içerisinde yaşarken İngiliz aklı, o melun akıl onlara bir tuzak kurarak zaten Avrupa'da zahiren Yahudileri seviyor görünseler de kesinlikle Yahudileri sevmezler. Amerika çok seviyordu ise Nazilerin katliamından Yahudileri Amerika'ya toplayabilirdi. Ama onlar Yahudilerden kurtulmak için hem de Müslümanların başına bir bela sarıp Müslümanları da böylelikle tedirgin edip kontrol etmek için Müslümanların ortasına Yahudileri getirdiler, yerleştirdiler. Bir insanın, bir siyasetçinin, madem siyaset bağlamında da konuşuyoruz, bir siyasetçinin başarısı halkını güven içerisinde yaşatabilmesidir. Bugün bin dokuz yüz kırk sekizde kurulan işgal devleti o gün bugündür halkını güven içerisinde yaşatamamaktadır. Bu son olay bu güvensizliğin zirve noktasında yaşanmasına sebep olmuştur. Artık buradaki işgalciler güvende değillerdir. Sen istediğin kadar tankınla, topunla, tüfeğinle, uçağınla küçücük bir bölgeyi yok etmek için uğraş. Buradan temin edeceğin menfaat, fayda bir hiçtir. Ölenler cennete gidiyor. Kalanlar sabredip inşallah ecirlerini, sevaplarını alıyorlar. Ama işgal devleti kendi halkına da yaptığı, yaşattığı zulmü bir gün görecek ve bu hakikatle yüzleşecek. Bundan dolayı işin farkında olan Yahudiler isyan ediyorlar. Bir oyuna getirildiklerini görüyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz? Dünya tarihinde iki defa büyük soykırıma uğramışlar Yahudiler. İkisinde de Müslümanlara sığınmışlar. Müslümanlar onlara kucak açmış. Bunun intikamını alıyor İngilizler, Batı. Madem Müslümanlar siz bu Yahudileri iki defa biz soykırıma tabi tuttuk, kurtardınız. Alın şimdi sizin ortanıza, sizin coğrafyanızın tam ortasına, sizin mukaddes saydığınız, mübarek saydığınız bölgeye onları yerleştiriyoruz. Siz onlarla uğraşın. Şimdi öyle bir dönem gelecek ki bu dönemde Yahudi, Yahudi nefreti ağaca ve taşa bile sirayet edecek. O kadar lanetli, o kadar iğrenç işler yapacaklar ki taş gibi katı kalpliler, ağaç gibi yumuşak gönüllüler bile onlardan artık nefret edecek. Ben bir şey yapamıyorum diyor. Ama el altından bak arkamda bir Yahudi var, onu gel öldür diyecek. Ben eminim ki dünyanın önde gelen Yahudi sever devletleri de dahil olmak üzere Filistin'de Müslümanların egemen olmasını, galip gelmesini ve Yahudileri orada, bu ırkçı Siyonist Yahudileri orada imha etmelerini temenni etmektedirler. Korkularından kendileri onlara sahip çıktıklarını göstermeye çalışmaktadırlar.
Amerika iki tane büyük uçak gemisiyle geliyor. Aman ne olur siz buradan ayrılıp da tekrar bizim topraklarımıza dönmeyin diye onları orada sabit tutabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Fransa'sı, İngiltere'si, Almanya'sı bütün güçlerini orada seferber etmişler. Ama ne olur siz burada kalın, buradan tekrar bizim ülkelerimize dönüp de bizim ülkelerimizi, bizim topraklarımızı ifsad etmeyin. Yahudileri de kandırmışlar bu Siyonist işbirlikçiler. Nihayetinde buradaki insanlar gün yüzü göremiyorlar, huzur göremiyorlar, güven içerisinde hayatlarını sürdüremiyorlar. Bundan sonra da sürdüremeyecekler. Onlara akıllıca çözüm olarak sunabileceğimiz şey, bir an önce kendilerini rahat hissettikleri, kendi kültürleriyle harmanlandıkları yerlere göç etmeleridir. Avrupa'ya göç etmeleridir, Amerika'ya göç etmeleridirler. Çünkü Amerikalılar tırnak içerisinde onları çok seviyorlar. Sevdikleriyle beraber otursunlar. Müslümanların arasında, Müslümanların mukaddes beldelerinde uzun yıllar huzur içerisinde yaşadılar. bin sekiz yüzlerde, bin yedi yüzlerde burada Müslümanı, Hristiyanı, Yahudisi huzur içerisinde yaşıyordu. Ama ne zaman Yahudinin Yahudilik damarı, yani kendisinden başka hiç kimseyi insan görmeme, hatta yaşama söz konusu olduğunda kendisi yaşasın, öbürleri ölsün. Nihayetinde bunu net bir şekilde görüyoruz Basri Hocam. Bakıyor ki bir e, silahlı insan geliyor. Eğer etrafında onlarca, yüzlerce insan yoksa, asker yoksa hemen kaçmaya çalışıyor. Nöbet yerini terk ediyor. Nihayetinde kendilerine slogan olarak edindikleri cümlede şu: korkak ama hayatta, cesur ama ölü Yahudiden daha iyidir diyorlar. Oysa Müslümanın sloganı, Müslümanın şiarı, ben öleyim, kardeşlerim yaşasın. Ben belki şehit olurum ama benden sonra bu topraklarda yaşayanlar onurlu, izzetli, başları havada dik olarak yaşasınlar. Bugün Filistinliler onca zulme karşı, onca aşağılamaya karşı onurlu ve başları dik olarak yürümektedirler. Kendi topraklarında oldukları için kendilerine güvenleri sınırsız ve sonsuzdur. Ama diğerleri, Yahudiler, işgalciler onca imkana sahip olmalarına rağmen korkmaktadırlar. Her gün haberlerde duyuyoruz ki eli silahlı bir Yahudiyi Hamaslı veya Filistinli zannederek öldürmüşler. Yanlışlıkla öldürmüşler. Çünkü yahsebune kulle sayhatin aleyhim. Cenab-ı Allah diyor ki her rüzgarı aleyhlerine zannederler. Her bağırtıyı, her çığırtıyı aleyhlerine, kendilerine karşı yapılmış zannederler. Bu korkuyla yaşamaları mümkün değil. İnsanı öldüren korkudur.
İnsanı öldüren endişedir, tereddüttür. Onların yaşadıkları bu psikolojik travmalar çok yakında buradan kitleler halinde göç etmelerine yol açacaktır. Zaten göç etmeye de başlamışlardır. Dolayısıyla burada zafer mutlak surette Müslümanlarındır. Fakat bu zaferi, bu zaferin sevincini yaşayamayan, buradaki e, insani dramın acısını yüreğinde hissedemeyen Müslümanlar asıl Allah katında, Allah huzurunda ne cevap vereceklerini düşünmelidirler. Bundan dolayı e, Filistin'den alacağımız çok büyük ibretler var. Bazıları diyor ki işte az önce de ifade etmeye çalıştım, belki başka tarafa doğru söz kaydı. Niye Cenab-ı Allah Müslümanlara yardım etmiyor? Bundan daha büyük yardım nasıl olabilir ki? Cenab-ı Allah oradaki insanlara demirden bir yürek vermiş, irade vermiş, çelikten daha güçlü bir irade vermiş. O irade tanklarla, toplarla bertaraf edilemiyor. Bakın etrafımızda, yani Filistin'in etrafında onlarca devlet var. Dünyanın en güçlü orduları sıralamasında sıraya giren devletler var. Ama güçlerine rağmen tanklarına, toplarına, tüfeklerine, uçaklarına, bombalarına, hatta nükleer bombalarına karşı korku içerisinde olduklarından zulme karşı gelemiyorlar. Kendi ülkelerindeki zulümlere karşı gelemiyorlar. Bugün bizim ülkemizde dahil olmak üzere uluslararası sömürü düzeninin e, zulmettiği, sömürdüğü bir ortamın içerisinde olmamıza rağmen, bizim uçağımızı düşürmelerine rağmen günü gelince, vakti gelince biz hesabını soracağız ifadelerinde bulunuyoruz. Niye? Kendimize güvenemiyoruz. Öyle bir çelik irademiz yok ama orada hiçliğin içerisinde, yokluğun içerisinde, imkansızlığın içerisinde fakat diyorlar ki aramızda kaza namazı olan hiç kimse bulunmuyor. Öyle bir disiplinle yetiştirilmişler, öyle bir Kur'an'la donanmışlar. Bu nesle karşı koymak mümkün değil. Kendilerinin mutlak surette kaybedecekleri açık olan bir savaşa girmeleri onların sonlarını hızlandıracaktır. Elbette bu topraklardan yok olup gideceklerdir. Elbette Müslümanların arasında saygıyla, edeple kalmadıkları sürece imha olunacaklardır. Bu sefer onları kurtaracak Müslüman da bulunmayacaktır. Tarih tekerrürden ibarettir demişler. Dünya iki defa lanetli olan kavmi yeryüzünden ihraç etmek için, yok etmek için seferber olmuş. İkisinde de Müslümanların merhameti imdada yetişmiş. Bu sefer Müslümanların merhametini de tükettiler, bitirdiler. Diyorlar ki işte iki tane masum sivil öldü.
E, işgal topraklarında Yahudilerden. Dolayısıyla bizim için bütün Gazze serbest bölgedir. Orada herkesi yok etmeye mecburuz diyorlar. Ne kadar çok çocuk öldürürsek o kadar bizim için iyidir diyorlar. Bu lanetli düşüncenin, bu nefret söyleminin önce onları yok edeceği muhakkaktır. Kendi nefretlerinde boğulacaklar. O çocukların attıkları taşlar, o Müslüman mücahitlerin atmış olduğu birilerinin ifadesiyle tenekeler, onların rüyalarını kaçırmakta, onlara öyle bir korku salmaktadır ki hayatları boyunca unutamayacakları psikolojik, psikiyatrik travmalar içinde yaşayacaklardır. Onların bu korku içerisinde yaşamaları mümkün değildir. Gidecekler, gitmeye mahkumdurlar. Bu topraklar onların değil. Babam rahmetli basit bir esnaftı. Fakat hep şunu söylerdi: buralar bu insanların toprakları, topraklarını bırakıp nereye gitsin? Dolayısıyla toprak sahibi olanlar nihayetinde zaferi elde edeceklerdir. Unutmamak lazım ki zafer Allah'ın lütfudur. Zafer iki şekilde gelir. Bir, maddi sebeplere sarılırsınız, gücü elinize geçirirsiniz. İkincisi de manevi sebeplere sarılırsınız. Ne kadar manevi sebeplere sarılırsanız o kadar Allah'ın nusreti size yardımdır. Ama unutmamak gerekiyor ki Cenab-ı Allah peygamberini de imtihana tabi tutmuş. Onunla beraber Müslümanları imtihana tabi tutmuş. Müslümanlar imtihanı kazanırlarsa ona göre mükafat alacaklardır. Nihayetinde Kur'an-ı Kerim eski ümmetlerden bahsediyor. وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَد۪يدًا diyor. Çok şiddetli şekilde sarsıldıklarını, Meta Nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek dediklerini, nihayetinde de Cenab-ı Allah'ın yardımının geldiğini Kur'an-ı Kerim bize bildiriyor. Bir yönüyle de şöyle olayı okumak lazım diye düşünüyorum Basri Hocam. Cenab-ı Allah bu belayı ümmetin toparlanması için bize bir fırsat olarak da lütfetti. Bakın dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman düşmanı olmayan, içerisinde iman olan, buradan hareketle şunu söyleyebilirim ki Müslümanları yalnız bırakan, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el mu'minune el mu'minu lil mu'mini ihve, mümin müminin kardeşidir diyor. Ve peşinde de e, müminlerin birbirlerine karşı sorumluluklarını zikrederken la yahzuluhu buyuruyor. Onu sahipsiz bırakmaz, arkasız bırakmaz, kendi başına bırakmaz. Hiç olmazsa sözlü olarak onu savunur. Ama kalkıp da e, hırsızla mücadelesinde yahu kardeşim senin ne gücün var da hırsıza meydan okuyorsun? Bırak seni öldürsün. Affedersiniz kızınıza, bacınıza e, tecavüz etmeye kalkmış. Senin ne gücün var kardeşim, bırak ne yaparsa yapsın. Bu ifadeleri kullanan kimseler böyle bir soysuzluğun içerisinden, gelen insanlardır. Allah muhafaza etsin. Dolayısıyla e, bu Filistin'deki zulmü Müslümanların yeryüzünde birleşmesi için de bir fırsat olarak görmek lazım. Filistin kadar, Mescid-i Aksa kadar, Kudüs kadar ümmeti Muhammed'i toplayan, bir araya getiren, tek yumruk haline getiren başka bir dava yok. Bu yönüyle işgal devleti aslında bütün emperyalist güçlere karşı bir hizmet gördüğünü söyleyebilirim. Ama Cenab-ı Allah elbette Müslümanların toparlanmasını bekliyor. Basri Hocam, yani birbirini sevmeyen, Suriye'den geleni, Irak'tan geleni, Libya'dan geleni, bunların bizim ülkemizde ne işi var, defolsun gitsin diye ırkçılık yapanların adlarının Müslüman olması onların Müslüman olduğu anlamına gelmiyor. Eğer kardeşliği coğrafi sınırlarla sınırlıyorsak o zaman Cenab-ı Allah hepimizin belasını teker teker veriyor. Biz ne zaman kardeşliğin coğrafi, siyasal, ulusal sınırların ötesinde bir ahiret kardeşliği olduğunun idrakına varırız ve ne zaman en şarktaki bir kardeşimizin sızısı, en garptaki bir kardeşimizin elemi bizim yüreğimizi acıtmaya başlar, o zaman Allah'ın yardımı bir anda geliverir. Onun için ne yapmak lazım diye soran kardeşlerimize öncelikle şunu söylüyorum ki Müslümanları sevmeyi öğrenmek lazım. Müslüman sevgisini yaymak lazım. Müslümanlarla aramızdaki husumeti bitirmek lazım. Müslümanlığı her hatırın üstünde tutmak lazım. Müslüman düşmanlığıyla mücadele etmek lazım. Bununla mücadele etmek için de ta Filistin'e kadar gitmeye gerek yok. Olduğumuz yerde, çalıştığımız ortamda, yaşadığımız sitede de bu düşmanlığı görebiliriz. Bunlarla mücadele ettiğimizde biz kardeşliğimizi, ümmet birlikteliğimizi sağladığımız an, gün Allah'ın zaferinin geldiği andır.